Herkese merhaba arkadaşlar. Po Sosyal Lig'de on altıncı haftanın az kadro seçimine hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi ben istatistiklerimi araştırdım, hazırladım. Hem sizlere de göstereceğim hem de bu istatistiklere dayalı kurduğum kadroyu sizlerle paylaşacağım. Oyuncu oyuncu, takım takım analizlerimizi gerçekleştireceğiz. Geçen hafta videoyu son anlarda bir yetiştirmeye çalıştım. Yani ilk önce öğlen olacak dedim ama öğlene kadar da bir zaman bulamadım. Sonra işten çıkınca yapayım dedim. Orada küçük bir zaman bulup hemen e, hallettim videoyu ve akşam altı gibi videoyu paylaşmıştım. E, bu gecikmeden dolayı da özür diliyorum. Bazen sıkışık fikstüre girebiliyorum. O yüzden sıkıntı oluyor ama bir şekilde o kadroyu sizlere ulaştırmaya Twitter'dan paylaşıyorum. Ya bir şekilde kısa bir video olarak en kötü yapmayı düşünüyorum yine. E, ama bir şekilde bu sezon sonuna kadar bu kadroyu vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. O konuda içiniz rahat olsun. on beşinci hafta yüz beş puanla tamamladık. yüz altı bin <clears throat> on bin altı yüz altmış birinci ve genel sıralamada yaklaşık iki yüz kişi kadar geriye düşmüşüz. Artık devreyi neredeyse artık tamamladık diyebiliriz. Herhangi bir ödül sıralamasına giremeyeceğiz. Ama en azından olabildiğince iyi yerde tamamlamaya çalışacağız tabii ki bundan sonraki haftalar ya da olan arkadaşlar için, derecede olan arkadaşlar için kadrolar ve istatistikleri vermeye devam edeceğim tabii ki. Ama geçen haftadan Romulo tercihi bence iyi tercihlerin arasındaydı ama tabii ki çok kötü tercihlerimiz de vardı. İyi tutturamadık. Verdiğimiz çoğu alternatifin iş yapması geçen hafta tabii ki üzücü oldu. Şimdi on altıncı haftanın istatistikleriyle beraber başlıyoruz. Ataktan başlayalım hemen. Fenerbahçe'nin on virgül seksen dokuz X G'de on üç gol attığını görüyoruz. Yani golcü bir takım X G yakalıyor, gol atıyor. Galatasaray'ın da yakaladığı X G'nin daha altında e, gol attığını gördük. Burada da tabii ki gol pozisyonuna girip gole çevirememe durumu var Galatasaray'da. En yüksek X G'ye sahip takım son dört haftada Galatasaray olurken en çok gol atan üçüncü takım durumuna düşmüş Galatasaray. Göztepe'de yedi virgül elli ikide on gol atmış. Burada da tabii ki Romulo gibi, Juan gibi golcü oyuncuların payı var. Sonra da Trabzonspor geliyor. En altlara bakalım. Siz yine o araları araştırırsınız. Adana Demirspor bir gol attı. En düşük X G'lerden birine sahip. Bodrum F K iki virgül sıfır altı. Geçen hafta bay geçtiler. O yüzden bir maçları eksik. O yüzden biraz daha altta gözüküyorlar. Alanyaspor ve Konyaspor geliyor. Bunlar bu takımlarda üçer gol atmış. Savunma olarak Çaykur Rize en başta geliyor. Bu haftanın sürpriz yapabilmesi muhtemel takımlarından biri bana göre. En yüksek puanların geleceği takım olabilir. Defans ve savunma anlamında. Başakşehir Fenerbahçe'ye karşı yapacakları işleri zor. Alanyaspor yani gol yemiyor ama sürpriz de bir takım. Her an her şey olabiliyor. Kayserispor'a kaybettiler. Ben tam tersi bir skor bekliyordum. Fenerbahçe geliyor. Antalyaspor var sonrasında. En altlara bakalım. Sivasspor Bodrum deplasmanına gidiyor. Yani daha güzel bir <laughs> deplasmana gitseydi mesela Kasımpaşa deplasmanına falan tabii ki burada e, Sivasspor'a karşı oyuncu alınabilirdi ama Bodrum'da gol atamıyor. Sivasspor her ne kadar çok gol yese de Kayserispor ve Adana Demirspor var. Bu hafta tabii ki bu iki takıma karşı oyuncu alacağız. Bodrum dediğimiz gibi Sivas'la yapıyor. Artık kaleci tercihlerine geçelim. Birinci sırada Mert Günok var kalecilerde. İkinci sırada Çaykur Rize'den Grbić var. Ben Rize'nin Konya'ya karşı bir clean sheet alabileceğini düşünüyorum. Grbić'in var. İki tane clean sheet'i var bu sezon. Rize bazen belli olmuyor. İç sahada kapanabiliyor. Yani Konya'da eğer atak oynamaya çalışırsa e, maçın yani Rize savunmasını kolay kolay açabileceğini düşünmüyorum. Üçüncü sıraya da Muslera ve dördüncü sıraya Livakovic. İki alternatif, yani geçen hafta da böyle yapmıştık, biri tutmuştu. Yani bu hafta da yine alternatiflerimizde Muslera ve Livakovic var. Defanslara gelelim. Masuaku Beşiktaş'ta Adana Demirspor'a karşı ben Beşiktaş'tan fark bekliyorum. Ee, Avrupa maçına çıkacaklar. Ardından pazartesi maç Adana Demirspor'a karşı. Davinson Sanchez iç sahada Trabzonspor'a karşı gol yemeyecek diyemem ama bence skora katkı anlamında clean sheet almasından daha yüksek bir ihtimal var. Davinson Sanchez'in takımın en çok şut çeken oyuncular arasında, Davinson Sanchez en çok gol pozisyonuna giren oyuncular arasında X G yakalamada. Ali Kulov takımın <laughs> golcülerinden diyebiliriz. Ali Sow'dan sonra takımın en çok gol atan oyuncusu, üç tane golü var. Yani yine bir duran topta gol atma durumu. Yani Konyaspor'a biraz daha duran toptan az gol yiyor ama burada Ali Kulov'a güvenebiliriz. Yedekte de Heliton var Göztepe'den. Her ne kadar Göztepe'de Hatay deplasmanında olsa da Hatay duran toplardan en çok gol yiyen takım olmuş. Hani buradan da baktığımız zaman acaba diyorum Heliton daha mı mantıklı olur Göztepe'den almak e, duran toplarda, çünkü Heliton'un Süper Lig'deki defans oyuncuları arasında en çok şut çeken futbolcu olmuş. Göztepe'de de en çok şut çeken üç veya dört oyuncudan biri Heliton. Bu yüzden ben e, kadroya aldım bu hafta Heliton'un. Fiyatı zaten çok ucuz. iki yetmiş beş falan olması lazım. Alternatiflere geldik. Osayi Samuel yıldızlı oyuncum. Yani Fenerbahçe'den bir defans oyuncusu burada alınabilir. Başakşehir'e karşı. Ben o maçta Başakşehir sanki gol atamayacak gibi bir durum olabilir Fenerbahçe'ye karşı. Claudio Winck yine aynı maçtan o golün çok o maçın çok gollü geçmesini beklediğim Kasımpaşa Eyüpspor maçı da karşılıklı tabii ki defans oyuncuları alabilirsiniz. Yani skora katkı açısından iki oyuncu. Musa Muhammed Radakovic yine bu maçta da iki oyuncudan birini bence kadronuza alabilirsiniz. Yani clean sheet anlamında bu maçtan sanki bir takım clean sheet alacak gibi. Hader Conay, Alanyaspor'a güvenemiyorum maalesef. Yani geçen haftalar güvendim. Hep güvenim boşa çıktı. Ee, bu hafta almayacağım. Alanyaspor'dan yani iyi bir maç olarak gözükmesine rağmen ama Alanyaspor düşüşte. Gaziantep biraz daha çıkış yakaladı. Ee, riskli bir maç, o yüzden girmedim.
Talisson Antalya Spor'dan, Hasan Ali Kaldırım Kayseri Spor'dan, takımın en çok kilit pas yapan oyunculardan biri ve Hatay Spor'dan Calvo da gol yollarında etkili olan defans oyuncusu. Orta sahalara geldik. Dušan Tadic Fenerbahçe'de ofansif olarak en iyi orta sahalardan biri zaten. Yani Saint-Maximin oluyor, Oğuz Aydın oluyor. Bunlar da tabii ki alınabilir ama ilk tercihimiz tabii ki Tadic oluyor. Mehmet Thiam, Eyüpspor Kasımpaşa maçında Eyüpspor deplasmanda da olsa gol atan bir takım. Eyüpspor'da da Mehmet Thiam forvet başladığı için Mehmet Thiam'ı aldım. Açık oynayan takımlara karşı Eyüpspor iyi mücadele veriyor. Samsunspor'da olduğu gibi üç tane gol attılar. Kasımpaşa'ya karşı da en az iki tane ben atmalarını bekliyorum. Burada Thiam'ın gol atmasını bekliyorum. Rafa Silva e, kaptanım da olacak. Adana Demirspor'a karşı gol ve asistler bekliyorum. Yani Rafa Silva gol beklentisi çok yüksek olmasına rağmen bu gol beklentisinin altında, yani beş virgül seksen beş X G beklentisi, gol beklentisi varken Rafa Silva üç gol atmış. Çok düşük bu konuda. Yunus Akgün Sivasspor maçında da gol atmıştı. Ben bu maçta da Osimhen'in yokluğunda, Icardi'nin yokluğunda Yunus Akgün'e çok gole düşeceğini düşünüyorum. Barış Alper de yok. Bu eksikliklerde Yunus Akgün Trabzonspor maçında bence skora katkı verme ihtimali yüksek oyunculardan biri. Trabzonspor'da da ofans, defansif açıdan birazcık sıkıntı var. Çok gol yiyen bir takım. Bu açıdan Yunus Akgün'ü değerlendirebilirsiniz. Yedek olarak Muçi'yi Beşiktaş'tan kadroya alacağım. Hani Adana Demirspor'a karşı Beşiktaş'ta şimdi Immobile sakat. Yani maça yetişemeyebilir. Son anda bir sürpriz olmazsa yetişmesini beklemiyorum ben. Onun yerine iki tane orta saha almayı düşündüm. Burada da Muçi ve Rafa Silva en yakın isimler. Yani hani burada Gedson da alınabilir ama ofansif olarak da ben biraz daha Muçi'nin skora katkı verme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Alternatiflerde Mamadou Fall, Dimitrov, Koita, Varešanović Rize'den son haftalarda iyi bir grafik yakaladı. Ofansif açıdan Varešanović kadroda olabilir. Augusto, Alanyaspor'a güvenmiyorum dedim ama Augusto da ofansif açıdan takımın en önemli oyuncusu. Sorescu Gaziantep'ten, Tijanic Göztepe'den, Larsson Antalya'dan birini almak isteyenler için. Yani Antalya sanki böyle o maçta bir skora katkı edecek. Eğer ben Gajic aldım. Gajic almayan da Larsson'u belki alabilir arkadaşlar. Onun oynama garantisi yok. Onu da belirtelim. Evet, forvetlere geldik. Romulo ile başlıyorum. Geçen hafta kaptanımızdı. Güzel puanlar aldık. Bu hafta da Hatayspor'a karşı gol veya asist bekliyorum ondan. Adolfo Gaich geçen haftalar bir almıştım. Çok net gol pozisyonlarına girmesine rağmen kaçırıyor ama bazen de atabiliyor. Tabii bu maçta atmasının muhtemel olduğunu düşünüyorum Kayserispor'a karşı. Az önce gördük zaten. Kayserispor çok gol yiyor. Antalyaspor artık bir tane Gajic atsın <laughs> diyoruz yani. Ali Sowe son haftanın popüler oyuncusu. Ali Sowe çoğu kişi zaten kadrosuna alacaktır. Ali Sow'u Rize'de Konya'ya karşı gole en yakın isim Ali Sowe olacak. Yedek olarak Dzeko, yani burada En-Nesyri de alınabilir belki forvete. Veya Immobile işte dönecek mi dönmeyecek mi? O yüzden Semih Kılıçsoy'u yazdım. Ee, yani Osimhen sakat deniyor. İki hafta dönmeyecekten onun bir haftası geçti. Acaba pazartesi gününe kadar yetişir mi? Ee, yani bir Orada sağlık ekibi ekstra bir mesai yapıp e, Osimhen yetiştirebilir mi? E, onu bilemiyorum. Yani eğer böyle bir durum olursa da Cuma gününe kadar, yani yarına kadar siz de e, kadronuza Osimhen'i alabilirsiniz ama eğer Osimhen yetişecekse. Alternatif olarak Nuno da Costa, Puşkaş, Manaj, yani o maçtan bir tane tercih yapılabilir. Pedrinho, Cordova, Okereke, Abubakar Hatay'dan, Nazon Kayseri'den, yani Antalyaspor'a karşı böyle sürpriz yapmak için aynı şekilde Fenerbahçe'ye karşı Piatek de atabilir ama ben o maçta sanki Başakşehir gol atamayacak gibi geliyor. Batshuayi, Semih Kılıçsoy'da iki oyuncum, yani bu oyuncuları da çok alıp alıp çıkardım. E, Muçi'yi almayıp Semih Kılıçsoy'u alabilirsiniz. Gayiç'i almayabilirsiniz. Yani bu tarz tercihler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Geldik kaptanlara. Birinci tercihim orta sahadan Rafa Silva. Beşiktaş'ın ofansif anlamda en iyi oyuncusu Rafa Silva. Immobile'nin yokluğunda gözler onda olacak gol açısından ve Adanaspor'a karşı en azından üç tane atsa Rafa Silva en kötü bir asist yapar diye düşünüyorum. Çok daha farklı da olabilir bu arada gol açısından. Yani iki gol bir asist falan da çıkabilir. Tadic ikinci sırada. Üçüncü sırada forvetten Romulo. Dördüncü sırada Dzeko'yu koydum. Yani Dzeko'nun da on bir başlamasını bekliyorum o maçta. Bunu belirteyim. Teknik direktör olarak da tabii ki Beşiktaş deplasmanı Adana Demirspor'u farklı yenmesi en muhtemel takım olduğu için Serdar Topraktepe'yi Beşiktaş'tan e, kadroda bulunacağını söyleyeyim. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.